Önceki videolarımızda bir motor sürücü kullanarak DC motorların nasıl sürüldüğüne bakmıştık. Ayrıca PWM sinyallerinin nasıl kullanıldığına da bakmıştık. Şimdi bunları nasıl birleştireceğiz ve nereye gideceğiz? Aslında demeye çalıştığım olay şu. Kullanabileceğimiz motor çeşidi sadece DC motorlarla sınırlı değil. DC motorlar tek bir yöne sürekli dönüş sağlayabilmesine rağmen bizim bazen kontrollü bir şekilde dönüşleri yapabilmemiz, kontrollü dönmeleri sağlayabilmemiz gerekiyor. Bunun için kullanabileceğimiz çeşitli yöntemler var aslında, step motorlar ve servo motorlar gibi. Biz bugün servo motorların nasıl çalıştığına ve Raspberry Pi Pico ile nasıl kullanılabileceğine bakacağız aslında. Peki PWM, DC motor sürücüler bundan ne alaka? Servo motorlar DC motorlar gibi çok fazla akım çekmemekte. Bu yüzden aslında tabi sayısını abartmamak kaydıyla 1, 2 ya da belki 3 taneye kadar servo motoru Pico üzerinden gelen akımla direkt sürebiliriz. Ayrıca bu servo motorları sürebilmek için PWM sinyallerini kullanmamız gerekiyor. Nasıl mı? Gelin bakalım. Bu servo motorları aslında direkt kod yazarak da sürebilme imkanımız var sıfırdan PWM sinyallerini kontrol ederek. Ama bu biraz uzun ve işin zahmetli yanı. Arduino kullanan arkadaşlar varsa servo motorun bir kütüphanesini dahil ettikten sonra onun sağladığı fonksiyonlar sayesinde servo motoru kontrol edebiliyorduk. Biz de bugün bir servo motor kütüphanesi kullanarak aslında çok basit birer fonksiyonla, çok basit birer komutla motorumuzu istediğimiz gibi kontrol edebileceğiz. Bunun öncesinde kütüphane Raspberry Pi Pico'ya nasıl eklenir buna bakalım. Arduino'dan biraz farklı işliyor bizim burada işlerimiz. Kütüphane dosyamızı direkt Raspberry Pi Pico'muzun kendi hafızasına kaydetmemiz gerekiyor. Gelin yapalım hep birlikte. GitHub aşağıda linkini bırakacağım. GitHub deposuna girdiğinizde servo.py diye bir dosya var. Bu aslında bizim kütüphanemiz. Buraya girdiğinizde kullanacağımız kütüphanenin kodları bulunmakta. Tüm kodları seçip kopyalayıp sonrasında Raspberry Pi Pico'muzun içerisine geliyoruz. Bu yan taraftaki görünümü açabilmek için görünüm kısmından dosyaların da açık olması gerekiyor. Bakın kapattığımda gidiyor. Dosyalar kısmından açıyorum. Raspberry Pi Pico'nun içindeki klasörleri burada gözüküyor, içindeki dosyaları. Sağ tıklayıp yeni dizin diyorum ve kütüphanede de atacağım için lib, yani library'nin kısaltması olan lib şeklinde bir klasör açıyorum. Buna çift tıklayıp içerisine girdim şu an.
Yandaki kısma yeni boş bir sayfa açtım ve kodlarımı yapıştırıyorum. Her şey tamam. Burada dosyaya gelip farklı kaydet. Raspberry Pi Pico'nun içerisine bakın, lib'in içerisine zaten girdi. Eğer girmediyse aşağıda dosya çıkar. Biz buradan tekrar girebiliriz. Dosya ismini de servo.py diyorum ve kaydediyorum. Bakın buraya dosyamız geldi. Şimdi Raspberry Pi Pico'muza geri döndük. Buradan yeni bir sayfa açtık. Servo'nun içerisinden servoyu dahil ediyoruz. <laughs> Aslında servo kütüphanesinden servoyu dahil ediyoruz. Bunu kullanacağız. Başka dahil etmemiz gereken bir şey var mı? Hemen buradan bir de zaman dahil edebiliriz. Kullanacağımız olay aslında çok basit. Hangi pinle kullanacağımızı söylememiz gerekiyor. Burada pin olarak ben ikinci pini seçiyorum. İkinci pine bağladım motorumu ve ikinci pinimi kullanacağım. PWM kullanabildiğimiz herhangi bir pin olur. Sonrasında başlatmamız gerekecek. Burada motor diyebiliriz adına ve servo deyip pinimizi içerisine yazıyoruz. Direkt 2'yi de yazabilirdik. Atadığımız bir şekilde bunun içine de yazabiliriz. Sonrasında while true'nun içerisine girip kodlarımıza başlayabiliriz. Çok güzel, buraya kadar iyi geldik. Kütüphanemizi dahil ettik. Peki nedir bu servo motorlar? Ne işe yarar? Aslında bu servo motorlar, benim elimdeki şu an model SG90 modeli. Hemen datasheet'ini açalım. Servo motorlar belirlediğimiz bir açıya gelene kadar çalışan ve o açıya geldiğinde duran motor çeşitleridir. Küçükten büyüğe kadar çok fazla çeşidi ve çok fazla farklı kuvvetlere kaldırabilecek motor kapasitesine sahiptir bu servo motorlar. Bizim kullandığımız SG90'lar aslında hem küçük hem hafif hem de ucuz olması yönünden basit projelerde çok fazla tercih edilmekte. Motorlarımızdan çıkan kahverengi bacağı kahverengi kabloya eksi, kırmızıya VCC yani artı ve turuncuya da sinyal bacağını bağlamaktayız. Burada gönderdiğimiz 50 Hz'lik yani her 20 milisaniyelik PWM sinyalleriyle motoru kontrol etmeye çalışıyoruz. Bu sinyallerin 1 milisaniyesini eğer yüksek gönderirsek, yani high verirsek, bizim Pico'muz için 3.3 volt verirsek Servo motorumuz burada da gördüğünüz gibi eksi 90'a doğru, yani sıfıra doğru, bizim kütüphanemizde 0 dereceye doğru dönmekte. 2 milisaniye eğer high gönderirsek de 90 yani 180'e doğru, artı yöne doğru motorumuz dönmeye çalışmakta. Bu 20 milisaniyelik sinyalinde geri kalan kısmını 0 olarak gönderiyoruz. Gönderdiğimiz high kısmına göre yönlendirmesini yapıyor. İçerisinde bulunan kontrolcüyle, aslında bunun içerisinde de bir motor sürücüsü var. Küçük bir motor sürücüsü ama biz dışarıdan bir müdahale etmiyoruz buna. Sadece sinyal gönderiyoruz. Bu motor sürücü motorun istenilen açıya gelip gelmediğine bakarak motoru döndürmeye devam ediyor. Eğer açıya gelmişse motorumuzu durduruyor ve yeni sinyali beklemeye başlıyor. Biz yeni sinyali gönderdiğimizde o açıya gelene kadar motoru döndürmeye devam ediyor. Şimdi buraya tekrar döndüğümüzde peki bir motorumuzu nasıl hareket ettireceğiz? Çok basit bir kod sayesinde motor nokta move dediğimde motorumuzun hareket edeceğini söylüyoruz ve hangi açıya gitmesi gerektiğini söylüyoruz. Burada sıfırdan 180'e kadar olan tüm açıları yazabiliriz. Önceki derslerimizde for döngüsünü öğrenmiştik. For döngüsü sayesinde aslında bunu yapabiliriz. I in range deyip 0 ile 180 arasında değişmesini iki noktamızı koyduk. İçine girdik for'un ve bu değiştiğinin motoru hareket ettirecek açı olacağını söyleyebiliriz. I sıfırdan başlayacak ve her seferinde 1 artarak 180 kadar devam edecek. Motorumuzda da bu i'nin değerini, yani gideceği açıyı söylemiş olacağız. Tabi burada bir de bekleme yapması gerekiyor, yoksa çok hızlı bir şekilde hareket eder ve biz bunu gözlemleyemeyiz. 0.05 milisaniye, 5 saniye pardon beklese bizim için yeterli. Aşağıya da i'mizin değerini bir yazdırsın. Buradan bir kontrol edelim. Sonrasında motorumuza yükleyip nasıl hareket ettiğine bakalım. Raspberry Pi Pico'nun içerisinde çalışsın. Burada motor.py diyebiliriz. Herhangi bir isim verebiliriz. Artık bu koda size kalmış. Gördüğünüz gibi derecelerim artıyor 180'e kadar. 180'e geldiğinde tekrar başa dönüp sıfırdan başlıyor. Durdurabiliriz şimdi bunu. Bu kodları direkt motorumuza gönderdiğimizde çalışmaya başlıyor. Ve dediğimiz gibi 0 derecenin 180 dereceye kadar hareket edebiliyor. Aslında burada for döngüsüyle hiç uğraşmadan da az önce dediğim gibi sadece diyelim ki klasik hareketler yapmak istiyoruz. Bir balık yemleme otomasyonu yapacağız. Burada yapmamız gereken ne? 0 derecede tuttuğunda yemlik dik duruyor ve balığa yem atmıyor. Ama balığa yem dökmesi için 125 dereceye gelmesini istiyoruz. Hemen bunun bir senaryosunu yazalım.
Motor nokta move 0, sıfırdan başlasın. Motorumuz 0 derecede olsun. Sonrasında beklemeye başlasın bu süreçte. Çünkü sürekli yem atmayacağız. Belli bir süre bekleyecek. Diyelim ki şu an farazi konuşuyorum. Her 60 saniyede bir yemleme yapacak. 60 saniye bekledikten sonra motorumuz yine hareket etsin diyoruz ve 150 dereceye diyelim ki gelmesini istiyoruz. Burada biraz daha bekleyip 150 dereceye geldi, biraz beklemesini istiyoruz yemlerin dökülmesi için. Diyelim ki burada da 2 saniye bekledikten sonra tekrar sıfıra dönmesini istiyoruz. 0 dereceden başladı. 60 saniye bekledikten sonra 150 dereceye gelip sonrasında 2 saniye o konumda durup 150 derecede dönüp tekrar başlangıç konumuna dönüyor. Gelin bunu gönderelim ve motorumuz nasıl çalışıyormuş ona bakalım. Tabi 60 saniye değil. Biz burada saniye yapalım ve 1 saniyede bekleme diyelim. Az önceki kodumuzu da burada gönderip motorun nasıl çalıştığına bakabiliriz. 180 dereceye kadar nasıl geliyor? For e in range yine 0 ile 180 arasında olmasını istiyorum. İki noktamı koydum tabii ki. Burada motorumun i değerine göre hareket etmesini istiyorum ve bunlar arasında da saniye, bu kadar saniyede beklesin diyorum. Bunu da gönderelim ve motorumuz nasıl hareket ediyormuş bakalım. Utime nokta sleep tabii ki. Bunu unuttuk. Gönderdik. Evet, gördüğünüz gibi motorumuz gayet dengeli bir şekilde adım adım gidiyor. Sona geldiğinde tekrar başa dönüp 180 dereceye kadar hareket ediyor. Gördüğünüz gibi olay aslında bu kadar basit. Servo motorları kontrol etmek bu kadar kolay ve servo motorların güzel yanı istediğimiz dereceye hızlı bir şekilde getirebildiğimizden genellikle robot projelerinde açılır kapanır sistemlerin kapakların kontrolünde, uçakların, belki dronların iniş takımlarının kontrollerinde kullanılabilmekte. Trikopterlerin, yani 3 motorlu uçakların kuyruk kısmındaki motorun yönünü ayarlamak için kullanılabilmekte. Yani kullanım alanları çok çok fazla. Bir kapıyı da açabilirsiniz servo motor sayesinde. Dediğimiz gibi bir robot yapabilirsiniz. Bir aracın ön tekerleklerini hassas bir şekilde kontrol ederek Aracınızın daha iyi bir şekilde yol tutuşu sağlamasını, manevraları daha iyi yapmasını sağlayabilirsiniz. Bu dediklerimizin birçoğunu biz bu kanalda yapmaya çalışacağız. Şimdiye kadar DC motorlarımızı, servo motorumuzun nasıl sürüldüğünü, Bluetooth modülünün nasıl kullanıldığını öğrendik. Aslında şu an öğrendiğimiz kod yapılarıyla ve bu dış birimlerle, çevre birimleriyle güzel projeler yapabilecek duruma geldik. Siz kendi kendinize projeler yapmaya devam edebilirsiniz Pico'yla. Ve eğer istediğiniz projeler varsa bize de bildirebilirsiniz. Biz videolarımıza, gelecek videolarımızı buna göre de şekillendirebiliriz. Biz de önümüzdeki videolarda, bir önceki Bluetooth videomuzda aslında bir sonrasında öğreneceğimiz tek şey kaldı demiştik. Evet, servo motorumuz kalmıştı. Sadece onu da öğrendik. Önümüzdeki videolarda güzel bir projeyle, muhtemelen güzel bir robot projesiyle, bir insansız robot projesiyle devam ediyor olacağız. Bu tüm öğrendiklerinizi birleştiriyor olacağız. Tabii bu video gelene kadar aradan biraz zaman geçebilir. Çünkü şu an sınav dönemine girmekteyiz üniversitelerde. Final dönemine girmekteyiz. Bu final dönemi biraz yoğun olduğu için video o konuda gelmeyebilir. Yine çevre birimlerinin kontrolünü, kod yapılarına yönelik haftalık video atmaya devam edeceğim. Bunu atmaya çalışacağım diyeyim hiç değilse. Güzel bir projemiz de gelecek. Birkaç video kaldı sadece onun için. Daha doğrusu biraz zaman kaldı. Haziran sonlarına doğru hiç değilse güzel bir robot projesine başlayacağız. Birkaç video şeklinde, seri şeklinde olur muhtemelen. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Servo motorun kontrolü gördüğünüz gibi çok kolay. Projelerinizi çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece yapacağınız şey size gösterdiğim kodları servo.py şeklinde kaydetmek ve sonrasında o kütüphanenin içinden çağırdığımız yapıları kullanmak. Olay bu kadar basit. Gördüğünüz gibi birkaç satır kodla motoru kontrol edebiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini dönmeye çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.